ALTNY Savunma hissesi yatırımcının yeniden radarına girmeye aday görünüyor. Son fiyatı 84 lira 70 kuruş seviyesinde, açılış fiyatı 86 lira 70 kuruş, önceki gün kapanışı ise 83 lira 60 kuruş oldu. Son 7 günlük getirisi %8,73. Son 30 günlük getirisi %12,78. Ancak hala yılın en yüksek seviyesine göre %2,64 iskontolu işlem görüyor. Temel verilere baktığımızda şirketin net karı 62 milyon 565 bin lira, hisse başı kar 2 lira 37 kuruş. Fiyat kazanç oranı 35,74, piyasa değeri defter değeri oranı ise 5,22. Şirketin toplam piyasa değeri yaklaşık 19 milyar 929 milyon lira. Defter değeri 16 lira 22 kuruş. Bu yıl temettü ödemesi yapılmadı. Karlılık oranları oldukça güçlü. Brüt kar marjı %47,96, faaliyet kar marjı %32,83, FAVÖK marjı %38,89 ve net kar marjı %9,82 seviyesinde. Şirketin net karı bir önceki yıla göre %139, faaliyet karı %435, FAVÖK %219 ve öz sermayesi %182 oranında artış göstermiş durumda. Teknik analiz tarafında ise hisse 83 lira 60 kuruş seviyesindeki desteğin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Yukarı yönlü ilk güçlü direnç seviyesi 91 lira 95 kuruş. Bu seviyenin aşılması halinde yeniden 100 lira üzeri hedeflenebilir. Aşağıda ise 83 lira seviyesi önemli bir destek konumunda. Bu seviyenin altına sarkması halinde kısa vadeli satış baskısı artabilir. Ortalama işlem fiyatı ise 87 lira 22 kuruş. Yaklaşık 7 milyon lot işlem adedi ve 619 milyon liralık hacim ile hissede yatırımcı ilgisi güçlü kalmaya devam ediyor. Peki sizce ALTNY hissesi buradan yeni bir yükselişe başlayabilir mi? Yorumlara hangi hisseyi analiz etmemi istediğinizi yazın. Bir sonraki videoda o hisseyi inceleyelim. Videoyu beğenmeyi ve yatırım dünyasındaki gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bu içerik yatırım tavsiyesi değildir.